Avukatım olan kendi avukatım, aile avukatım Tevfik Pilli'ye gittim, dedim böyle böyle bir dava var. Bu hacizi kaldıralım. Benden beş yüz bin lira takip parası aldı on iki sene önce. Ondan sonra aradan bir sene bir şey geçmedi. Ma-, asıl mal sahibiyle anlaşmış. Ta-, hacizi kaldırmış, tapuyu kendi üzerine almış. Bile bile. O günden bugüne mahkemedeyiz. Dört seferdir haciz benim evime geliyor. Biz her seferinde mahkemeyi kazanıyoruz. Geçen bundan üç hafta önce bana bir kağıt getirmiş atmışlar aşağıya. Ondan önce avukatım beni aradı. Dedi biz mahkemeyi kazandık. bin beş yüz lira senden para isterim. Ne parası dedim. İstirafa gideceğiz biz. Dosya oraya kalkaymışız da ben tapu ya tapumu ya paramı alacakmışım. Tevfik Pille'den artı yaptığım masrafları. Biz de eşimle birlikte elçiliği aradık. Hakan Bey dedik böyle böyle bir dava var. Aslı var mı yok mu? Kapat dedi, ben seni arayayım. Bir on dakika sonra Hakan Bey eşimi arayarak dedi ki evet doğrudur. Kimse o evden sizi atamaz. Mahkemeyi kazandınız. O bin beş yüz lirayı ver. İşlem yapacak, o para ona lazım. Tamam mı? Tamam. Biz de parayı verdik. İşlem yapılacak. Evimizi alacağız ya da paramızı alacağız. Üç hafta önce evle yemeğine geldim. Cuma günüydü. Bakalım evimin altında bir kağıt var. İcra kağıdı. İcracılar bu kağıdı getirdiği zaman bana mı verecek, eşime mi verecek, yoksa atıp da kaçacak mı? O kağıt rüzgar aldı veya çocuk aldı, geçerken yırttı attı. Benim herhangi bir şeyden haberim yok. Ne yapacağım ben? Ben de o kağıdı aldım, avukatıma götürdüm. Sabahleyin de işteyim. Bana bir haber geldi. Yine icracılar dolmuş kapıya. Ya nasıl icracı dolur kapıya? Biz bu davayı kazandık. Biz tapumuzu alacağız. Bu, bu iş nasıl oluyor? Halkın derdini dinleyeceksiniz. Ben halkım, halk. Ben Sibirya'dan gelmedim. Gelsem dahi benim hakkım var. Konuşmaya hakkım vardır. Eğer özgürlüğüm yoksa asacaksınız. Asmayacaksanız göndereceksiniz. Göndermeyeceksen cezaevine atacaksın. Onu da yapamıyorsan İsrail'in Filistin'e yaptığı zulümü yapacaksın. Beni vuracaksın. Madem sen buysan. Ben hakkımı istiyorum. Hakkımı savunuyorum.